Saha ekiplerinin yönetimi çoğu zaman karmaşık, zaman alıcı ve maliyetlidir. Teamer bu süreci kolaylaştırır, işletmelere gerçek tasarruf sağlar. Görev atama özelliğiyle iş süreçlerini kolayca yönlendirin. Koordinasyon güçlenir ve süreçler hız kazanır. Canlı takip ile ekiplerinizin anlık durumunu izleyin. Günlük görevlerinizi belirleyebilir, ekiplerinizi en verimli rotalara yönlendirebilirsiniz. Görevler en hızlı ve en kısa rotayla optimize edilir. Barkod ile iş takibi yaparak her aşamayı yakından takip edin. Çevrim dışı çalışma ve acil iş yönetimiyle operasyon kesintisiz devam eder. Müşteri memnuniyetini ve operasyonel verimliliğinizi artırmak için bugün bizimle iletişime geçin.